Bu topun var. Bu renk var.
Up.
Evet, o var. Şuradaki yıldızlı var. Şurada bir tane var. Bahçe top dolu. Gidiyorsun.
Up.
Evet, parktaki başka bir topa yapışıyorsun. Yemin ederim her türlü.
Oh, get the ball.
Evet. Ne renk istesen alıyorum. Şu cama da cam temizleyici sıktım.
Oh. Yes.
Suyu açıp tutayım onu güzelce.
No.
Fırçalayayım.
Oh, you ball.
Dışarıdan geldim, kendime iş buluyorum şimdi durduk yere.
Ball. B.
Zaten parka gitmeden önce sıktım, bak üstünde kurumuş hep.
The B.
Parka gitmeden önce kireç çözücü sıktım. Bakalım o ürün işe yarayacak mı, inşallah yarar. Sonra böyle bir fırçalayacağım bakalım. Vallahi hiç çıkarmadı gibi hissediyorum nedense. Ne olacak bu böyle ya? Her çeşit kireç sökücü alıyorum. Yine de işe yaramıyor. Nasıl bir meret bu? Evet.
Water.
Yes aşkım.
Water. Water.
Bundan almıştım. Bari bununla böyle çekerim. Bir şekilde suyu gider. Yemin ederim var ya, bu ürünün kendine yararı yok, hayrı yok. Poundland'den aldım. Bir bak. Bir yere değiyor, bir yere değmiyor plastiği. İşte ucuz malın şeyi böyle oluyor işte, kalitesi. Vallahi deniliyor ya hani ben ucuz mala para verecek kadar zengin değilim. Harbiden öyle. Ucuz diye aldığım her şey elimde patlıyor. Şuraya bak. Hayır. Yine lekeler duruyor. Suyunu aldım, şimdi bezle sileyim ama nasıl göstereceğim bilmiyorum. Yani kuruyunca dibinden böyle damlalar var. Ay nasıl göstereceğimi şaşırdım ya. Şu su lekelerinden bahsetmiyorum. Şu kahvaltılık malzemelerini de temizleyip kaldırayım. Bugün bir tek dolapta bulgur pilavım var. Yanına da herhalde bir şehriye çorbası ama yok ya, bulgurla şehriye ne alaka? Yanına bir tavuk yaparım herhalde, tavuk sote. Aynen, tavuk yapsam iyi olur. Mikrodalga fırın vardı, onu işte satmak istiyorum. Kullanmıyorum çünkü. Dışarıda taksiyi bekliyoruz. Taksiler buraya gelene kadar navigasyonlarından yolları görebiliyor. Fakat bu mahalleye, yani bu tarafa doğru döndüklerinde internetleri çekmediği için böyle tek tek mahalle isminden burayı bulmaya çalışıyorlar. O yüzden taksi vardı dese bile varamıyor. Habire böyle şu anda arka tarafları geziyordur muhtemelen. on üç yetmiş.
I go. Go.
Thank you.
Taksiden indik. Bayağı bir uzak mesafeye geldik. O yüzden on üç yetmiş ödedim. Önce H and M'e gideceğiz. H and M'e geldim. Kız kardeşim Türkiye'de bir elbise beğenmişti fakat Türkiye'ye gelmemişti o ürün. İngiltere'de bulduk bu şubede. Geldim onu almaya. Online ödemesini yapmış. Alıcı olarak da benim adımı yazmış. Kızımla Costa'ya geldik. İçecek bir şey alacağım. Sonra kız kıza gider otururuz. Sevdin mi? Sevmedin mi?
Two.
Juice, yes, sevmedin mi? <laughs> Annesinin bebeği. Tadı nasıl, bakabilir miyim?
Two.
Dur ben de kendi pipetimi kullanayım.
Two.
Evet.
Two.
Neyse onu ben kullanayım. Bu yeni içine koyarım. Abo çok soğuk ya. Harbiden yenilecek gibi değil. Yani kısacası sevmedi. Bunu almayacaktım. Ben normalde kahve alacaktım. Çevremizdeki insanların çoğusunda hep bunlardan vardı. Kız da istedi. Juice istiyorum diye. Beğenmeyeceğini biliyordum zaten. Ama en azından denesin istedim. Yanımda ceviz falan var. Onları veriyorum kıza yesin diye. Ceviz iyidir. İşte bu elbiseyi de Türkiye'de bulamadılar. Daha doğrusu bu elbise henüz Türkiye'ye gitmemişti. Kız kardeşim de online buradaki H and M'den bu ürünü aldı, ödemesini yaptı. İşte buradaki H and M'e siparişi verdi. Ben de geldim almaya. Suyunu eliyle vurdu, yere attı. Masayı falan peçeteyle sildim, iyice temizledim. Burayı temizleyecek bir bez falan da bulamadım. Kaldı. Dışarıda bir yeri döktüğümüzde veya dağıttığımızda muhakkak orayı temizliyorum ve bunu da kızıma gösteriyorum ki dağıttığını toplayabilsin. İyi sağ olsun geldiler ya. Size geldim kendime yazlık bir iki elbise bakayım diye de sonra kendimi çocuk reyonunda buldum her zamanki gibi. Çocuk ürünlerine bakıyorum şimdi. Çok güzel ayakkabılar varmış bu arada ya. Next iyi. Aferin. Bak bazı ayakkabılar o kadar sert ki resmen ayağa vurur.
Four.
<laughs> Bot. Böyle yumuşacık soft bir şeye bakıyorum. Gel buraya bebeğim. Gel aşkım.
One.
Kızımın ayağındaki terlikleri ben T K'den almıştım.
One.
Yes aşkım gel. Hiç durmuyor. Bir şey alışveriş yapamam. Ben gireceğim de kabine deneyeceğim. Benim de kızım o içeride duracak rahat rahat. Mümkün değil. Yavrum o elbiseleri öpme aşkım.
Gamma. Gamma.
Pijama mı? Pijama değil onlar. Deniz için kıyafetler.
Two.
Ne istiyorsun aşkım, bunu mu?
Alimia.
İyi bak bakalım neymiş bu. Sevdin mi? Allah'ım benim kızım büyüyor. Hayır, çok çabuk oldu bu iş. <laughs> Çok hızlı oldu.
Oh,
Ondan mı istiyorsun? Ne? Al bakalım. Tamamdır. Kızım iki tane çanta eline aldı. Tatile gidiyoruz. Çantayı bırakmıyor. Gel bakalım sana bir şeyler bakalım. Atlet yazlık. Gel bakalım neler varmış. Böyle küçük çantalardan alayım mı anneciğim? O elindeki çok büyük. Çan çan. Bu da hiç güzel değil ya. Bu ne ya? Be baba. Merhaba diyor. Be baba. Hiç güzel değildi ki çantalar. İyi. Tamam bak buralar güzel. Kızımın yaş grubuna uygun şeyler var. Gel bebeğim. Kız kıza bir alışveriş yapalım. Biraz daha büyü de beraber seçelim giysilerimizi. Ya ben hiç sevmiyorum şöyle şeyler giydirmeyi. Bu ne be? Gelin mi oluyor çocuk? No. Böyle şeyler ben gelinlik, tütü mütü, etek metek, fırfır mırfır sevmiyorum.
Should work if you insert the card.
Oh, so sorry. Elif, please.
No, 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 no.
Yeah, and if you enter your PIN.
Kasaya gittim, kartı eline verdim. Hani kızım bununla ödersek alabilirsin diye. Ee, bu sefer de çantayı vermek istemedi. Üstüne kartı da vermek istemedi. Hiçbir şey yapmak istemedi. Ağlamaya başladı. Ben de kadına dedim ki çantayı iptal et. Almayacağım. Almadım da çantayı çünkü ağlayarak bir şeyler yaptırmaya çalıştı. Eğer bu şekilde yaparsa ileride Allah korusun ben baş edemem. Yani her istediğini alır ağlar. Olmaz. Geri verdim. Kadını da iptal ettirdim zaten, işlemi almadım. Ağaç yaşken eğilir. Tamam bu çocuk böyle dünyaya gelmedi fakat içgüdüsel olarak bir şeyler istiyor ve talep ediyor. E haliyle çocuk olduğundan dolayı ağlayarak işini yapmaya çalışıyor ve ben de anne olarak her ağladığında her istediğini yaparsam ciddi anlamda sorun yaşarım ileride büyüdüğünde. Hayatta her şey istediğimiz gibi gitmeyebilir. Tamam ben küçükken hiç yokluk yaşamadım ve her istediğimiz vardı fakat bu şekilde yapmıyorduk. Galeta aldım, kıyma bir de. Şimdi otobüs saatlerine gidip bakacağım. Eğer yakın bir süre içinde otobüs varsa bekleyeceğim. Eğer geç gelecekse maalesef taksi çağırmak zorundayım dönüş için. Ya evde normalde kıymam var fakat kızım acıktı. Evde de bir tek çorba var. Onu da pek sevmedi. En azından kıymayla köfte yapar eline veririm hızlıca. Yarım kilo aldım kıymayı. Eti bir kilo aldım. Evdeki kıymayı şimdi buzluktan çıkar, dondurucudan uğraş gerek yok.
I, I need to.
O da pişse de kaldırayım, soğusun, veririm kızım. Yemeğimizi bitirdik. Evet. Parka gideceğiz. Hadi parka gidelim akşam üzeri. Saat yedi buçuk sekize geliyor. sekize geliyor. Bir götüreyim, yorulsun biraz daha. Akşam erken yatıyor o zaman, böyle dokuz dediğinizde mis gibi uyuyor. Hava serin, montunu giydirdim. Hava çok serin ya. Gerçekten yabancıların çocukları çok dirençli. Böyle şortlu mortlu çıkıyorlar bu havada şu an. Akşam bir böyle bir sallansın, kaysın. Bir on on beş dakika, çok tutmam muhtemelen de. Yemek yedik ya, bir hava alsın. Sonra eve getirir, duş aldırırım güzelce. dokuza doğru yatırırım. Mis gibi. Senin o ağzını burnunu <laughs> dalak, ciğer, böbrek hep yerim. Hiçbir şey kalmaz. Bayılıyorum lan sana.
Three. Yeah.
<laughs>